Selamünaleyküm. Kolay gelsin. İyi misiniz? Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin, hayırlı işler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Merhaba gençler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi misiniz?
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Merhaba bacım, kolay gelsin.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun, hoş geldiniz.
İyiyim, sen nasılsın? Nasıl işlerin?
Şükür iyidir ya.
Eline sağlık.
Teşekkürler, sağ olun. İyi günler.
Kolay gelsin. Güzel kızım.
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Hayırlı işler olsun.
Hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Merhabalar. Gençler. Abi. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhabalar, kolay gelsin.
Nasılsınız başkanım? İyiyim çocuklar. Ramazan amca kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Güzel kız, merhaba. Toroslar ilçemizdeyiz. Bildiğiniz gibi Toroslar ilçemiz Mersin'in en büyük ikinci ilçesi ve de sosyoekonomik olarak dikkat edilmesi gereken bir bölge. Mersin'de toplam 603 bin hane var. Bunun 120 bine yakını sosyoekonomik olarak en düşük seviyelerde. Bu önemli bir rakam. Eminim ki o 120 bine yakın sosyoekonomik olarak, yani daha herkesin anlayacağı dille söyleyeyim, yoksul hanelerin önemli bir kısmı da Toroslar'dadır, Akdeniz'dedir, diğer ilçelerimizdedir. Şimdi tablo bu. Bir tarafta çok kazananlar, bir tarafta az kazananlar, bir tarafta her istediğini rahatça edinenler, bir tarafta çocuklarının gıdasını ya da karnını dahi doyuramayanlar. Bu bir toplum için, bir ülke için çok tehlikeli bir durum. Bu sosyal bir meseledir. Yani gelir dağılımındaki makasın, uçurumun bu kadar fazla olması çok tehlikeli bir durumdur. Onlar, ülkeyi yönetenler ne demiş olurlarsa olsunlar. Türkiye'nin gerçeği bu. Peki neden bu böyle oluyor? Tabii her alanda yanlışlar yapılıyor. Bu da çok büyük açıklar ortaya çıkarıyor bütçede. Bu açıkları kapatmak bir yerleri acıtmakla olur.
Kimsenin başkasına gücü yetmiyor. Geliyor fakire, fukaraya yetiyor. Emekliye yetiyor. Çalışana, sabit maaşlıya yetiyor. Üreticiye yetiyor. Yükle vergi yükünü. Yükle harçları. Asgari ücreti dokunma. TÜİK %33 enflasyon açıklıyor ve gerçekte %33 mü enflasyon? Yıllık enflasyon. Minimum %40'lar, %50'ler seviyesinde. Bir tarafta sabit bir ücret, bir tarafta sürekli artan fiyatlar ve ortaya çıkan hayat pahalılığı. Şimdi bunu siyaseten hiç demagojiye gerek yok. Türkiye'nin tablosu bu. Onların bize gösterdiği resimler değil. Hani geçen parlamentoda bir resim gösterdiler ya, işte Türkiye tablosu. Onlar pembe, pembe tablolar ama gerçekte Türkiye'nin tablosu Mersin'e gelinsin, Toroslara bir uğranılsın, bir de Kurdali pazar yerine gelirsin, Türkiye'nin resmini, tablosunu burada görsünler bakalım. Kara bir tablo mu yoksa pembe bir tablo mu? Bunu Türkiye'yi yönetenler görecektir. Biz de bu hafta sonunu burada pazar yerinde hem vatandaşla sohbet edelim diye geldik. Sohbet burada, insanlar fileyi gösteriyor. File boş, işte Pazarcılar Dernek Başkanı da burada. O her gün yaşıyor bu tabloyu. Bura üretici bölge, burası tarım bölgesi. Burada sebze, meyve fiyatları, gıda fiyatları. Türkiye'nin en önemli gıda ticaretinin olduğu bölgedir Mersin. Bakliyatın ihracatının, ithalatının yapıldığı yerdir. Üretimin, sebzenin, meyvenin Türkiye'de rekor seviyede üretimin olduğu bir yerdir. Her türlü gıda üretiminin olduğu bir yerdir. Burada yani üretim bölgesinde bu hayat pahalılığı şikayeti varsa İstanbul'u, Ankara'yı, diğer metropolleri ya da diğer illeri düşünemiyoruz. Bunun tabii ki çözümünü bulmak lazım. Bu çözüm halk sandık önüne geldiği zaman bunun çözümünü bulacak. Ondan sonra çözüm bulduğu kişiler, kadrolar gelecek, bu ülkenin ekonomisini düzeltecek.
Ya öncelikle başkanım mahallemize, ilçemize hoş geldi. Hakikaten insanlar mutlu başkanımızı görmekten, zaten sık sık da ilçemizi ziyaret ediyor. Fakat vatandaş hakikaten pazarda mutlu değil, yüzü gülmüyor. Çünkü artık toplumun hakikaten alım gücü çok düştü. Özellikle Toroslar ilçemiz zaten yoksulluğuyla ve yoksulluğuyla malum bir ilçe. Emeklilerin çok yoğun yaşadığı, asgari ücretli çalışanların çok yoğun yaşadığı bir ilçe. Dolayısıyla onların da alışveriş yapması artık neredeyse mucize haline geldi. Yani en temel gıdalarımızı bile artık masamıza taşıyamayacak durumdayız, soframıza taşıyamayacak durumdayız. En kısa sürede buradan çıkılması lazım. Hakikaten ülkenin yeniden üretime başlaması lazım. Bu temel tüketim gıda tüketimimizin artık bizim tarafımızdan üretiliyor olması lazım. Fiyatlarının düşürülmesi lazım. Bunun için de herhalde bir siyasi değişiklik lazım. Atmosferin değişmesi lazım. Dolayısıyla dediğim gibi Toros'ta insanlar çok fazla mutlu değiller ekonomik açıdan.
Çocuklar, çocuklar hadi.
Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Gel şöyle gelin başkanım siz. Şöyle bir şey yok mu?
Sen işine bak.
Minder gibi bir şey. Yemek yapıyor, her şey yapıyor.
Yemek yapıyor.
Peki şimdiki genç ablalarımıza
Ekmek verin, ekmek yesin. Sıcak ekmek yiyin. Birer tane. Düşer düşer.
Yeter.